Herkese merhaba. Bugün sizi Türk tiyatrosunun zaman içindeki müthiş yolculuğuna çıkarıyorum. Düşünsenize, bir yanda seyirciyle iç içe, kahkahaların havada uçuştuğu tamamen doğaçlama bir eğlence, diğer yandaysa bugün bildiğimiz yazılı metinlere dayalı modern sahne sanatı. Peki bu geçiş nasıl oldu? Gelin bu hikayeyi hep birlikte adım adım keşfedelim. Şimdi hikayeye dalmadan önce size bir sorum var. Şöyle bir düşünün, harika bir tiyatro oyununu oluşturan temel şeyler nelerdir? Yani olmazsa olmazları, aklınıza ilk ne geliyor? Bu soruyu aklınızın bir köşesinde tutun çünkü birazdan göreceğiz ki bu temel unsurların hepsi tepeden tırnağa değişmiş. İşte tiyatronun o temel yapı taşları, adeta D N A'sı. Dramatik örgü, mekan, zaman, çatışma ve tabii ki karakterler. İster yüzlerce yıl önce bir köy meydanında oynansın, ister bugün ışıklar altındaki modern bir sahnede, her oyun bu beş temel üzerine kurulur. Bizim hikayemiz de tam olarak bu D N A'nın zaman içinde nasıl inanılmaz bir değişim geçirdiğinin hikayesi. Hadi bakalım, yolculuğumuzun ilk durağına, geleneksel Türk tiyatrosuna geldik. Burayı şöyle hayal edin. Sahneyle seyirci arasında duvarların olmadığı, sizin de oyunun bir parçası olduğunuz, kahkahaların ve verilen derslerin iç içe geçtiği, capcanlı, sıcacık bir dünya. Geleneksel tiyatro dediğimizde aklımıza tek bir şey gelmesin. Sahnesi çok çeşitliydi. Bazen bir gölge perdesiydi, bazen de koskoca bir köy meydanı. Karagöz, orta oyunu, meddah ve köy seyirlik oyunları, yani bu dört ana tür yüzyıllar boyunca halkın en büyük eğlencesiydi. Hepsinin kendine has kuralları vardı tabii ama hepsinin özünde, kalbinde aynı samimiyet ve doğallık vardı. Peki bu tiyatroyu bu kadar özel kılan neydi? İşte sırrı burada, tuluat, yani doğaçlama. Düşünün, oyuncuların elinde ezberlemesi gereken tek bir satır bile yok. Her şey onların kıvrak zekasına, hazır cevaplılığına ve o an sizinle, yani seyirciyle kurduğu o sihirli bağa bağlı. Bu ne demek biliyor musunuz? İzlediğiniz her oyun sadece o akşama özel. Bir daha asla aynısı olmayacak. Tamamen eşsiz bir deneyim. Ama sakın yanlış anlaşılmasın. Amaç sadece güldürmek değildi. Hatta asıl mesele bu değildi. Her kahkahanın, her şakanın, her taklidin arkasında aslında ince bir toplumsal eleştiri, bir hayat dersi gizliydi. Yani geleneksel tiyatro aslında eğlendirirken eğiten bir halk okulu gibiydi. İşte bu eğlendirirken öğretme görevi bizi geleneksel tiyatronun kalbine, o meşhur ikililere getiriyor. Biri gölge perdesinde Karagöz ve Hacivat, diğeri canlı kanlı meydanda Kavuklu ve Pişekar. İsimler farklı, ortam farklı ama çatışmanın özü hep aynı. Okumamış ama hayatı bilen, zeki halk adamıyla her şeyi kitaplardan öğrenmiş, biraz da ukala aydın tipi arasındaki o bitmek bilmeyen tatlı ve komik çekişme. Ve sonra her şey değişti. Sahneye öyle bir rüzgar çıktı ki bildiğimiz her şeyi alıp götürdü.
Tanzimat dönemi kapıdaydı. Bu dönemle birlikte sadece devlet yönetimi değil, sokaktaki hayattan tutun sanata kadar her şey kökünden sarsıldı. Osmanlı toplumu devasa bir dönüşümün tam eşiğindeydi. Tabii ki bu değişim bir gecede olmadı. Aslında tohumları on sekizinci yüzyılın sonunda atılmıştı Sultan üçüncü Selim'in ilk Batı tarzı reformlarıyla. Zamanla bu modernleşme çabaları hız kazandı ve en sonunda bin sekiz yüz otuz dokuzda ilan edilen Tanzimat Fermanı'yla artık bu resmi bir devlet politikası haline geldi. E, toplumun aynası olan sanatın bu büyük değişimden etkilenmemesi mümkün müydü? Elbette değildi. İşte o tarihi belge tam da bu, Tanzimat Fermanı. Bu ferman sadece siyasi bir metin değildi. Aslında bizim hikayemiz için geleneksel sanatların yerini yavaş yavaş Batı tarzı tiyatroya bırakacağı yepyeni bir dönemin kapısını aralayan bir anahtar gibiydi. İşte bu yeni dönemin rüzgarıyla birlikte Türk sahnesine o güne kadar hiç alışık olunmayan adeta devrim gibi bir fikir geldi, yazılı bir metin. Düşünsenize, artık sözler uçup gitmeyecek, her şey bir senaryoya bağlı kalacaktı. Yüzyıllardır süren doğaçlamanın krallığı resmen sarsılıyordu. Peki bu yeni anlayış nasıl yerleşti? İlk adım tahmin edebileceğiniz gibi çeviriydi. Ahmet Vefik Paşa gibi dönemin öncü aydınları, özellikle de Fransız komedi ustası Molière'in oyunlarını alıp Türkçe'ye çevirmeye başladılar. Batılı oyun yapısı, o kurgu anlayışı işte bu çevirilerle bizim topraklara ekilen ilk tohumlar oldu. Şimdi size çok şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim. Modern Türk tiyatrosu nerede doğdu dersiniz? Kırmızı perdeli, görkemli bir sahnede mi? Hayır. İşte tam da burada. Bir gazetenin mürekkepli sayfalarında. Bu, sanatın kendine nasıl da beklenmedik, bambaşka yollar bulabildiğinin en harika kanıtı bence. Ve işte o tarihi oyun. İbrahim Şinasi'nin kaleme aldığı Şair Evlenmesi. Peki bu tek perdelik komediyi bu kadar önemli yapan neydi? Tam olarak eskiyle yeninin buluştuğu bir köprü olması. Geleneksel tiyatrodan tanıdığımız o bildik tipleri alıyor ama onları batılı tarzda yazılmış bir kurgunun içine yerleştiriyordu. Yani kısacası Türk tiyatrosu için bu oyun gerçek bir milattı. Gazete sayfalarında başlayan bu macera nihayet sahne ışıklarıyla buluştu. Bunu başaran da bir başka öncü isimdi, Namık Kemal. Onun Vatan yahut Silistre eseriyle bir tiyatro metni ilk defa ait olduğu yere, yani sahneye taşındı ve canlı seyirciyle buluştu. O andan itibaren tiyatro artık sadece okunan değil, aynı zamanda izlenen, yaşanan bir sanat haline geldi. Namık Kemal'in tiyatroya bakışını şu sözü çok güzel özetliyor. Tiyatro, eğlencelerin en faydalısıdır. Bakın bu cümle aslında her şeyi değiştiriyor. Tiyatronun amacı artık sadece güldürmek, eğlendirmek değil, çok daha fazlası. Toplumu eğitmek, vatan sevgisini aşılamak, insanları harekete geçirmek, düşündürmek. Tiyatroya adeta toplumsal bir misyon yüklenmişti.
E, bu yeni misyonla birlikte sahneye çıkan konular da tamamen değişti tabii. Gündelik şakaların, o komik yanlış anlaşılmaların yerine artık vatanseverlik, kahramanlık, millet için fedakarlık gibi çok daha büyük, çok daha coşkulu temalar aldı. Tiyatro artık sadece bir eğlence mekanı değil, milli duyguları harekete geçiren bir kürsü haline gelmişti.
Peki tüm bu anlattıklarımızı özetlersek elimizde ne var? Gelin şahit olduğumuz bu devasa dönüşümü daha net görebilmek için bu iki farklı tiyatro dünyasını şöyle bir yan yana koyup karşılaştıralım.
İşte bu tablo değişimin ne kadar köklü olduğunu tek bakışta özetliyor aslında. Bir tarafta metin tamamen doğaçlama, yani tuluat, diğer taraftaysa artık elimizde yazılı bir metin var. Amaç eğlence ve ahlaki derslerden toplumsal eleştiri ve vatanseverliğe evriliyor. O bildiğimiz kalıp tipler, yani kavuklular, pişekarlar yerini daha derinlikli, gelişmiş karakterlere bırakıyor. Ve belki de en önemlisi o açık alan, yani palanga yerini seyirciyle arasına mesafe koyan çerçeve sahneye bırakıyor. Kısacası başta konuştuğumuz o tiyatronun D N A'sı baştan aşağı yeniden yazılmıştı.
Ve işte bu hikayenin en önemli sonucu. on dokuzuncu yüzyılda yaşanan bu büyük kültürel devrim, atılan tüm bu adımlar aslında bugün sahnelerde izlediğimiz, okullarda ders olarak okuduğumuz modern Türk tiyatrosunun ta kendisinin temelini attı. Yani o günkü cesur denemeler olmasaydı bugünkü tiyatromuz da bambaşka olurdu, belki de hiç olmazdı.
Peki bu yolculuğun sonunda aklıma takılan bir soru var. Sizce tiyatronun asıl gücü nerede yatıyor? Her gece yeniden doğan, seyircinin nefesiyle o an şekillenen doğaçlamanın o eşsiz büyüsünde mi, yoksa bir yazarın zihninde ilmek ilmek dokunmuş, her kelimesi düşünülmüş, kalıcı bir metnin derinliğinde mi? Hangisi daha güçlü? İşte bu sorunun cevabını da size bırakıyorum.